Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan. Bu video sizlerle beraber bisikletimle alakalı videolara devam ediyorum. Bu videoda şöyle bir şey deneyeceğim. Tabii ki size bir önceki videolardan birinde bahsetmişimdir ilk aldığım video ile alakalı. Ee, orada diyordum ki bisikletle tur atacağım. İşte diyordum işte kaydedeceğim. Ufak tefek belki bir konu falan konuşabiliriz diyordum. Bugün hani bir turlamalarıma başlıyorum ama şöyle yapacağım. Ee, giderken bir saniye. Giderken bu kamerayla kaydedeceğim, GoPro ile. S J C'min GoPro'suyla kaydedeceğim. Böyle aparata takılı olacak. Şimdi burada bir tane aparat takabildiğim için, hani fazla gidonu doldurmak istemediğim için e, şu an Bağcılar Meydan'a doğru gideceğim. Osman Gazi Parkı'ndayım. Bağcılar Meydan'a doğru giderken bununla kaydedeceğim. Gördüğünüz bu GoPro ile kaydedeceğim. Dönerken de benim elimde bir tane eski kullanmadığım Android telefonum var. Onu aparata takacağım. Riski azaltmak için hani elimdeki telefon düşer düşmezine güvenemiyorum. Dönerken de o telefonla kaydedeceğim. İkisini de en azından giderken ki dönerken ki mantığıyla belki koyarım ya da ikisini yan yana da koyabilirim. Bilmiyorum. Hani hangisi daha iyi diye düşünürseniz yorumlara yazarsınız. Ben de en azından gözlemlemek için böyle bir kayıt alacağım. Hem de sabah sporu olacak. Bu şekilde bir video olacak arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. İyi seyirler.